Evet, şu anda çok net bir şekilde görükmeye başladı arkadaşlar. Bir uyarı yazısı var arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar giriyoruz köprüye. Evet. Evet, tam şu anda girdik arkadaşlar. Şu anda köprünün üzerindeyiz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üzerindeyiz arkadaşlar. Kilyos Sarıyer istikameti oluyor burası. Sağ tarafımız deniz, sol tarafımız deniz. Evet, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne şu anda geçiyoruz. Hızımız 104. Bakalım arkadaşlar kaç saniye sürecek buradan geçmemiz. Önümüzde 81 plakalı bir otobüs var. Osmaniyeli. Evet, şu anda çıkış ayaklarının üzerindeyiz arkadaşlar. Şu anda köprüyü çıktık. Karaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ama köprü daha bitmedi arkadaşlar. Halatları bitmedi. Evet, şu anda arkadaşlar köprüden tam olarak çıkmış vaziyetteyiz. Herkese hayırlı yolculuklar dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.